Bu eğitim modülünde, siz değerli kullanıcılarımız için geliştirdiğimiz iki güçlü özellik bulunuyor. Özel raporlama ve doğrudan destek talebi sistemlerini detaylı olarak tanıtacağım. Bu araçlar, iş süreçlerinizi daha verimli yönetmeniz ve teknik konularda anında çözüme ulaşmanız için tasarlandı. Şimdi, bu özelliklerin işleyişi ve size sağlayacağı avantajlar üzerinde duralım. Özel rapor özelliği ile standart raporların ötesine geçin. Mevcut sistem raporları, genel ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Ancak, özelleştirilmiş veri ihtiyaçlarınız için özel raporlama modülü devreye girer. Bu sistem, standart rapor ekranlarında yer almayan, spesifik ihtiyaçlarınıza özel olarak geliştirilmiş raporları doğrudan hizmetinize sunar. Özel raporlama, arka planda teknik ekibimiz tarafından sizin için hazırlanmış raporları çalıştıran dinamik bir yapıdır. Örneğin, bugün itibarıyla gerçekleşen toplam üretim miktarını anlık olarak görmek istiyorum. Anlık mevcut stoğumdaki tüm ürünlerin detaylı bir listesine ihtiyacım var. Son 3 gün içinde en yüksek üretim kapasitesine ulaşan makinelerimin performans raporunu talep ediyorum. Bahsettiğiniz bu tarz taleplerde, ilgili özel rapor devreye girecek ve size anlamlı, işlenebilir verileri sunacaktır. Hazırlanmış özel rapor ekranına erişmek için özel rapor butonuna tıklayın. Hazırlamış olduğunuz masaüstü uygulaması üzerinden rapor taslağına buradan erişip görüntüleme sağlayabilirsiniz. Doğrudan destek talebi özelliği. Teknik destek artık yalnızca bir tık uzağınızda. Kullanıcı deneyiminizi kesintisiz kılmak için hem mobil uygulama hem de masaüstü yazılımı üzerinden 7/24 destek talebi oluşturabileceğiniz bir entegre sistem geliştirdik. Bu kanal aracılığıyla oluşturmuş olduğunuz her bir destek talebi, anında ilgili teknik destek ekibimizin panosuna iletilir. Uzman ekibimiz, talebinizi en kısa sürede değerlendirerek size en uygun çözümle dönüş yapacak ve sorunlarınıza hızlı bir çözüm sağlayacaktır. Destek talebi çözüme kavuştuğu anda size uygulama üzerinden bildirim sağlanmış olacaktır. Uygulama, Türkçe ve İngilizce dahil birden fazla dil seçeneği sunar. Ek diller talebe bağlı eklenebilir. Kullanıcı dostu arayüzümüz, açık ve koyu tema seçenekleriyle kişiselleştirilebilir bir deneyim sunar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.